Bir doğruya dikme çizme, paralel doğru parçaları çizme konusuyla ilgili bir test. Bunu çözelim arkadaşlar. Siz de göndereceğim ödevleri çözersiniz. Şimdi aşağıdaki doğrularda belirtilen noktalardan dikme çiziniz. Dikme isimlendirerek sembolle gösteriniz. Şimdi dışındaki bir nokta, yani A şıkkında D doğrusunun dışında bir A noktası var, burada görüyorsunuz. A noktasından biz ne yapacağız? Biraz, evet, şimdi daha net oldu sanırım. A noktasından D doğrusuna dik olarak kesen bir doğru çizeceğiz. Hemen ben pergelmiş gibi düşünüyorum parmağımı ve ne yapıyorum arkadaşlar? A'ya iğneyi batırdığımı farz edin. Bu şekilde pergel döndü ve A'yı iki noktada ne yaptırdık? Kestirdik. Pergelimizi hiç bozmadan ne yapıyoruz? Getiriyoruz buraya, pergelimizi yerleştiriyoruz. Pergelimizi bozmadan. Daha sonra pergelin iğnenin ucunu buradaki atıyorum B noktası, burası da C noktası olsun. Pergelin iğnenin ucunu buraya batırdıktan sonra yukarıda bir yay oluşturuyoruz arkadaşlar. Yukarıda bir yay oluşturuyoruz bu şekilde. Daha sonra iğnenin ucunu buraya koyduktan sonra bir yay da burada oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve ne yaptı? Bu yaylar burada kesiştiler. Kesiştilen noktaya da biz ne diyelim? D noktası diyelim. A ile D'yi birleştirdiğimiz zaman görüyorsunuz ki tam olarak bir dik doğru elde etmiş oluyoruz. Şimdi devam edelim. Yine B noktasından E doğrusuna bir dikme çizmek istiyorum. Ben diyorum ki pergelimin aralığı şöyle bir şey olsun. Pergelden burayı kestiriyorum. Devam ettiriyorum. Daha sonra pergel ne yapıyor arkadaşlar? Şurayı kesiyor şöyle. Burayı kesiyor. Aynı açıyla, aynı aralıkla kesti pergeli iki noktayı. Buraya ne dedik? A noktası, buraya da C noktası diyelim. Pergelimizin aralığını hiç değiştirmeden hemen getirdik. İğneyi buraya koyduk. Burada ne yaptık arkadaşlar? Bir yay oluşturduk. Pergelimizin aralığını hiç değiştirmedik. İğneyi C'ye koyduk. Burada ne oluşturduk arkadaşlar? Yine yeni bir yay oluşturduk. Şöyle çektik, yay oluşturduk. Şimdi ne oldu? İki tane yayın kesim noktasına biz D noktası dedik. B ile D'yi birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar yine dik olarak ne yaptırdık? Kestirdik. Dikmeyi oluşturduk. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Bu sefer C noktasından aynı yaptığımız hiçbir değişiklik yok. Hemen ben pergeli açtım. Pergelim yok ama öyle kabul ediyoruz. Pergel böyle döndü. İki noktadan kesti. Bir ne diyelim arkadaşlar? C, buraya D diyelim. Buraya da E noktası diyelim. Pergelimizin aralığını hiç bozmadık. İğneyi D'ye getirdik. Ne yaptık iğneyi D'ye getirdikten sonra arkadaşlar? Şöyle bir yay çizdik. Hiç bozmadan iğneyi, yayımız biraz şöyle olur sanki.
Evet, iğneyi E'ye getirdik. Bir de şöyle bir yay çizdik arkadaşlar ve kesim noktası burasıdır dedik. Çapraz geldiğimiz zaman görüyorsunuz ki arkadaşlar, çapraz geldiğimiz zaman nereye geliyoruz? C'ye geliyoruz ve devam ediyoruz. İşte burası 90 derece olur. Ne yaptık? Doğru dışından bir noktadan, doğru dışındaki bir noktadan doğruya dikme elde ettik. 3 tane yaptık. Geldik. Burada doğru üzerinden doğruya dikme çizeceğiz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Şimdi hemen pergelin iğnesini P noktasına koydum. Pergelimi çevirdim 180 dereceden birazcık fazla. İki tane nokta elde ettim. P dediysek buraya R, buraya da S diyelim. Şimdi pergelimizi ne yapıyorduk arkadaşlar? Burada biraz uzatıyorduk. Eğer uzatmazsak pergel P noktasından keserdi. O zaman başa dönerdik. Pergelimizin aralığını biraz uzattıktan sonra iğneyi R'ye koyuyoruz. Bu taraftan bir yay çiziyoruz. Pergelin iğnesini aynı uzunlukla S'ye koyuyoruz. Bu taraftan bir yay çiziyoruz arkadaşlar. Böyle bir yay çiziyoruz. Çizdiğimiz yayların kesim noktasına da P, R, S, Ş diyecek olursak arkadaşlar, Ş, P noktalarını içeren doğru bizim için arkadaşlar bu doğruyu P noktasına dik kesen doğrudur diyoruz. Aynı şekilde R noktasına iğneyi koyduk. Pergelimizi 180 dereceden birazcık fazla çevirdik. Dedik ki buraya K diyelim, buraya da L diyelim arkadaşlar. Şimdi iğneyi getirdik. K noktasına yerleştirdik ve pergelimizi biraz genişlettik. Karşı tarafta bir yay çizdik arkadaşlar. Aynı şekilde iğneyi getirip L noktasına koyduk ve bir yay daha çizdik. Bu iki yayın kesim noktası ile R'yi birleştirdiğimiz zaman tam olmadı galiba ama olsun. 90 derecelik bir açı oluşur diyeceğiz arkadaşlar. Bence bu ikisi kafiydi. Şimdi sizinle bir doğruya paralel doğrular oluşturalım arkadaşlar. Aşağıdaki doğru parçalarına paralel olan doğru parçaları çizelim. Şimdi biraz önce anlattığım bir konu vardı. Bir önceki videoda. Paralelliklerin belirlerken yatay ve dikey eksendeki değerler. Şimdi ben bu noktada burada A noktası ile B noktası arasına, A noktası ile B noktası arasına yeşille şöyle göstereyim. Bir dik üçgen oluşturuyorum. Yatayımız ne kadarmış? 2. Dikeyimiz ne kadarmış? 3. Yani dikeyi 3 olan, yatayı 2 olan bir başka doğru bu doğruya paraleldir. Örneğin şuraya geldim. Yatayı 2, yatayı 2, dikeyi 3 olan bir üçgen oluşturdum. Ve bu üçgenin uçlarındaki noktaları birleştirdiğimiz zaman oluşacak Doğru oluşacak doğru AB doğru parçasına paraleldir arkadaşlar. Mesela buraya da ne diyelim? CD diyelim. O zaman şunu söyleyebiliriz. AB doğru parçası paraleldir CD doğru parçasına diyebiliriz. Tamam mı? Ne yaptık? Yatayı 2, dikeyi 3'tü. Yatayı 2, dikeyi 3 olan bir başka doğru parçası belirledik. Bu kadar. Sadece bunu yapıyoruz. Geldik buraya. Bakın yatayı kaç? 1. Dikeyi kaç arkadaşlar? 3. Yatayı 1, dikeyi 3 olan şuradan istediğiniz yerden nereden belirlerseniz düzlem aynı. Mesela yatayı 1, yatayı 1, dikeyi 3 olan şu şekilde bir dik üçgen oluşturdum ve uçlarını belirliyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diyorum ki şurası, şu doğru parçası. Bu doğru parçasına ne diyelim mesela? FG diyelim arkadaşlar. FG ile CD birbiriyle nedir arkadaşlar? Paraleldir. Çünkü 1'e 3, 1'e 3. Değişen bir şey yok. O zaman ne diyoruz? CD doğru parçası paraleldir FG doğru parçasına diyoruz arkadaşlar. Kareli düzlemde lütfen dikkat. EF zaten çapraz olmadığı için çok kolay. EF'ye eşit uzaklıkta iki tane nokta alalım. 2 birim uzaklığında burası K noktası, 2 birim uzaklığında burası da L noktası olsun. İşte KL her ikisi de aynı uzunluk uzaklıkta olduğu için birleştirdiğimiz zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? EF doğru parçası paraleldir KL doğru parçasına diyebiliriz. Çünkü mesafeler aynı. Gelelim kareli düzleme. Şimdi yine bakıyorum. Dikey mesafesi, pardon, yatay mesafesi 2, dikey mesafesi 3. Yani yatayı 2, dikeyi 3 olan bir doğru oluşturmam lazım. Doğru parçası veya. Şimdi şuradan alıyorum. Yatayımız 2 olsun. Şurası. Dikeyimiz de 3 olsun. Şurası. Şurası şöyle olsun. Dikeyimiz de 3 olsun. Bu tarafa doğru olacak. Şu noktayı ve şu noktayı aldım. Uçlarını. Bakın yatayımız 2, dikeyimiz 3. Uçlarını aldım. Ne yaptım arkadaşlar? Paralel oluşturdum. Başka bir alternatif ne? Şu mesela H noktasının ne kadar uzağında? 1, 2, 3, 4 uzağında. G noktasının ne kadar uzağında? 1, 2, 3, 4 uzağında. Ne diyebiliriz o zaman? İki tane belirli noktaya eşit uzaklıkta iki tane nokta alırız. Bu iki noktaları birleştirdiğimiz zaman yine paralel çıkar. Bunları üsttekilerde de yapabilirdik. Ama bunda da bunu göstermiş olduk. Mesela bu alttakinde de aynı şekilde yapalım. Birisi I, birisi de I noktası. Şimdi ben I noktasının bir veya iki tane aşağıya gideyim. İ'ye olan uzaklığımız 2. Aynı şekilde buradan da 2 birim kaydırırsak aşağıya. İşte şu doğru I doğru parçasını paraleldir. Bu ne diyelim? F, B doğru parçasına paraleldir diyelim arkadaşlar. Tamam.